Oo. Orada daha ne vardı, arkadaşı kaldıracak. Oh shit.
Görmüyorum. Öldü bu.
Diğer taraftan adam geliyor. Diğer taraf, diğer taraf.
Ha, peki. Bir toparlıyorum kanka.
Oo, şu cluster'ı yemeden kaçmak. Hı?
Ulan yüz mermili bir şey kullanıyor çocuk.
Cengiz geliyorum.
Gel sahip.
Böyle. Üçler.
Ananın aa bomb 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 aha.
Yardım!
<laughs> Yaşıyoruz.
Kimi yardın? Herkesi yarmışsın.
Hep, hepsini yardım o.
<laughs> Hepsini yarmışsın harbiden. Yardım diyor bir de utan.
Arkadaşlar selamlar, ben Solitude. Warzone üç geldi. Yeni harita, yeni perkler, yeni movement. Oyun baştan aşağı değişti. Bir önceki oyuna göre yüzde iki yüz fark var diyebilirim. Oyun şimdiye kadar benim hoşuma gitti. Eğer oynadıysanız sizin görüşleriniz ne? Sadece izlediyseniz izlenimleriniz ne? Yorumlara bahsetmeyi unutmayın. Daha fazla uzatmadan sizleri video ile baş başa bırakayım. Kendinize iyi bakın. Bir sonrakinde görüşmek üzere.
Kardeşim birazdan bekle sen.
Stronghold yine yok. Beyler scavenger yapalım mı? Lola çekelim ya, gelin.
Kanka load'a çekmeyelim işte.
Hangisi geldi?
<laughs> Cengiz, Cengiz, Cengiz'im.
Yok ya bırak. Yok kanka ben loaded falan atlamam. Adam vurmaya gidiyorum ben amına koyayım öyle şey.
Cengiz'im.
<laughs> Bitik bitik. Silahlarım var iki tane.
Ha, adamlar da indi lan skeve. Vur vur Umut, kafalarını vur onların.
Sikevi açın da bitireyim.
Allah. Volkan inemedim ben.
Umut yok ki, hayatın yok ki. Gitmiş aşağı aşağı iniyor bir de. Adamlar finishing atıyorlar.
Attırmam.
Ne yaptı?
Arkanda lan.
Adam bir silah bulmuş ya bir de.
Abi pinglerde delay yok ama fark ettiniz mi?
<clears throat> Şerefsiz mi? Açtım ya.
İşte ben zaten.
Tam bitirdim dedim ya oğlum.
Heli'yi aldı adam, ben alacaktım. Lan şef.
Ee, çıktı canını alayım.
Lan şef.
Kardeşim sen buraya çıkana kadar yanında merdiven var bak gel. Ha, aynen orada merdiven var bak. Gördün mü merdiveni?
Aha. Go.
Tamam.
At beni çatıya, sana yapacağım, en tepeye at.
Kanka her yerde sadece çatıdan mı oynayacaklar peki, bu mu yani?
Her yerde buldum ben oğlum, nerede? Nerede? Burada burada burada, bak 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 bak, şef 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 live.
Biz fight'ımız yok amına koyayım.
Atacağım Eli'ye.
Kırık.
Atacağım Eli'ye.
Bilmiyorum ki abi mesela. Göreceğiz.
Allah kahretsin, beni nerelere fırlattı.
Üstte mi bunlar? Neresi ki?
Öldü.
Cengiz geliyorum.
Gel sahip.
Böyle. Üçler.
Ananın aa bomb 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 aha.
Yardım!
<laughs> Yaşıyoruz.
Kimi yardın? Herkesi yarmışsın.
Hep, hepsini yardım o.
<laughs> Hepsini yarmışsın harbiden. Yardım diyor bir de utanmadan. Atla şef.
Ya bu ne kardeşim, para yok bir şey yok.
Cengiz geliyorum. Yolumda engeller. Kırık o.
Kırık bir Cengiz live.
Kırık. O da kırık. İki kırık var. İki kırık var.
Geliyor abi.
Yavaş.
Selamun aleyküm lan.
Fena alıyorlar ya.
U A V açın baydan U A V. Oh!
O ne?
Yeter.
U A V açsanıza bana gelecek mi mermi
Ben bana
O ne?
derken?
silah atsana ya şuradan Lodi'den. Şuradan baydan. Çekiliyor mu silah?
Bilmiyorum ki.
Alınıyor alınıyor. Ben bir U A V aldım.
Şuradan şuradan baydan.
Ah.
Ne?
Ondan ver bana ondan.
S M G yok.
Tamam mı? Okey.
Allah kahretsin, hiç eğlenceli değilsiniz.
Okey.
Ya sen ne anlatıyorsun Kino?
Böyle şeyler dinlemiyor musun?
U A V aç. Aç artık.
Lan bir arabaya bineyim açacağım U A V'yi.
U A V falan yok. Ha.
Eşeklik yapma.
Yok yapacak. Tabii beni alıyor.
Demek ki. Selfim de var. Benim kuleden kimse
Sıfırlarsa lütfen.
E, açmadım U A V'yi.
indiremez kanka. Bir yok.
Allah çarpsın ben de açtım.
Sen de mi açtın? E, bize geliyor bunlar Cengiz.
Ben de açayım kardeşim de advance olsun bari al. Ayıp olmaz.
E, Advance olduysa biz gidelim buradan.
Bu ne
Canım kardeşim çatıda mı?
Kanka çok yanlış yere gidiyorum.
kardeşim on tane on tane.
Alo.
Nasıl vuramıyorum aga?
Aa bir can.
Sen oynayacaksan bunları atla.
O oynayayım kanka.
Hey, kaldığım çapraza bak ya.
Yatıp kanka. Teammate'i de bana bakıyordu ya.
Bakıyor fena. Ya işte ortam. Bilmiyoruz ki.
Bounty ne kadar bitik bitik ses çıkartıyor. Aa arkada bay varmış. Ya bu niye söylemiyor o ne?
Full time. Bilmiyorum benim oynuyor mu?
Buradan çıkılmıyor mu buna?
Kara kulakta da aynı hakim boyu veriyor ya. Çapsız çapsız.
Ya hayatın yok ya. O ne lan pistol mü oynuyor?
Ne? Hakim mi oynuyorum Renet?
Ha, klasik tek.
Bu
O ne yapıyor?
Volkan takımın akıbeti sende. Param yok benim.
Takımın akıbeti.
Ya o arkada hala bana mı sıkıyorsun çocuk? Neyle sıkıyorsun? beş saattir on beş hit atmışlar.
Volkan Ezber'i alırsın kanks.
Ben nerflerler. iki iki iki.
Gelemedim. Ya oğlum ne dersen oğlum, birinci sezon öyle olacak.
Beni de alırsın Volkan.
Seni alamayabilirim.
Beni, beni de alırsın.
De geliyorlar ya.
Aa, selfie'm var lan benim.
Varsa ne güzel de basma kalk.
Basın kafasına beyler onların ya, hayırdır.
Aldım ki onu. Daha daha ikisi daha. Bitirdim birini de bir tane daha var. M P beş vuruyor bu arada da eğer bulmak lazım.
İki nakım var burada. İki, iki nakım varsa. Oğlum bu nereden çıktı ya? Şuraya bak, bunun sesi yok mesela.
Onlar farklı ekip kanks. Burası neresi lan?
Kanka yaptığın silah.
Beyler live'ım iki geçti minimum. bir E P. Bana bakabilecek var mı? Guys.
Kanka. Bakıyorum. Altında var iki. Biri daha. Altındaki.
Kanka bu silahlar ne ya?
Standayım. Altında mı duydun lan çocuğu? Bayağı çık. Ömer daha fazla var ha.
İki takım. İki takım evet.
Evet, evet. Allah. Çocuğu vurma smoke'tan.
Evet abi.
İyi.
Arka sıkıyor ama. Yine bir sıkıntı yok.
Bu oyunları bize mi denesek ya? O scope'u bayağı beğendim. Buraya çıkamıyor mu lan bunu?
Aa bana uçuyor. At. Biri daha uçuyor.
Sen ne oynuyorsun oğlum?
Tamam lazım onları.
Cesetmiş.
Sniper mermim yok.
Balıklar var böyle bayağı.
Yani neyle sıkıyorsun oradan ya sen salak salak. Alacağım şimdi canını.
Benim naklarım geldi mi?
Ya. Peki.
Flash,
Ben
Kırık birisi.
flash.
kanka bir tek tek satıyorum.
Kardeşim bu yeni su çok güçlüymüş, vurulmuyor.
Aynen.
Kardeşim suyun dibine girdin ya.
O ki yonkluyorsun da.
Mermi geçmiyor ki oraya.
Yontuyla alakası yok kanka.
Lan pistol.
Ha, yok de.
Su pistolü var ya.
Hiç alakası yok da.
Benim de var da benim mermilerim gitmedi.
Ne aldım
Help help.
Bak kuyum ekran siyahlaşıyor.
Ey seni be yat.
Sıkıyor. Ha.
Kırık.
Bu ne lan? Tek tek yapmış silah.
Nak.
Bu... Kafayı yersin.
Oyna oyna nak.
Arkanızda lan çocuk. Bir daha sıkmasın bana artık yeter. Sen oradakini öldürdün mü şef?
Neredekini? Tep çatıda var bir tane.
Burada burada direkt. Konteynerde vardı direkt yanında.
Yok onu öldürmedim.
Nereye kaçtı öyle?
Ya bir Huawei açsak ki birini.
Hala buradaymış.
Oh!
Güzel nade, bayağı iyi nade.
The fuck?
Çatıda vardı bir tane de.
Hala yatmış ya orada. Şuraya biraz Black iki açmam lazım ama burası çok karanlık.
Evet. Ya bir daha mı? Bir tane daha var bende galiba. Evet bana bakıyor bana bakıyor.
Kanka son bir kişi kalmış. Nerede?
Önümde.
Oo.
Lütfen onu birlikte
Ha geldi.
Aha vurmasın.
vuralım. Umut onu vurma dur.
Aa lan ol.
Self self at self at sudaydı.
Bak.
Aa bırak.
G G kazandık.
G G.
Evet.
Oo, kazandık.
Kolaydı.
Klasik ya. Bu arada E P beş güzel ya. Ama eğer çok kötü oğlum, M B ayarlarını bilmiyorum.
Bence Renetti çok iyi.
Ha, o, o zaten şaşırmadım yani. Warzone ikide de Akimbo oynadığımız için. Shotgun ve ona hiç şaşırmadım. Ama eğer. Please eğer.
Aha beyler alıyorlar bizi de alın. E, sağdaki benim ha, güzel skin, sizinkiler çöp de ondan söylüyorum.
Tabii. Yani orada bir tane güzel skin var da.
Evet, iki dakika bekleyin de bir sigara çekelim ben.
Selamünaleyküm. Gittin geldik ama.
Ghost. üç tane troll atınca Silent Killer olur gibi.
<laughs>
Aha Komando.
Oraya göstereceğim şimdi sana Umut.
Comando. Gördüm gördüm ben. Yani hissettim öyle söyleyeyim. Arkandaydım iki adım da.
Yok yok görmen <laughs> lazım orayı.
Ah kralım benim.
Gariban.
Ah her yeri
Tansiyonumuz düşmüş geldi.
<laughs> Kalk.
kan olmuş. Her yeri. M P beş yazıyor bak gördün mü kolunda?
Yoruldu yoruldu.
Kalk.
Omzunda M P beş yazıyordu.
Yorulmuş yorulmuş.